Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz Call of Dragons. Call of Dragons'ta arkadaşlar biliyorsunuz ki ilk ayıyı ve ilk devi biz almıştık elit olarak. Ve arkadaşlar şimdi de yıldırım kuşunu sunucuda ilk biz aldık. yirmi milyonluk, on milyonluk oyunculara sahip klanlar var. Ve biz onlardan e, daha önce alabiliyoruz her şeyi. Mesela arkadaşlar buradaki R I P klanı e, bizle birlikte elit denediler. Hani onlar başarılı olamadılar. Hani başarılı olmaktan çok uzaktılar. Yani bir milyon yedi yüzden bile aşağı indiremediler canı. Şimdi ne demek istediğimi videoya geçince anlayacaksınız. Ama arkadaşlar demek istediğim şöyle de göstereyim. E, sunucudaki ilk elit devi tamamlayan biziz arkadaşlar ve bunu çok kısa bir süre içinde yaptık. Bunun sebebi de işte arkadaşlar Discord'da koordine olmak ve e, güzel bir yönetimle bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, dev ayı avcısı, normal dev ve bir de yıldırım kuşunu aldık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu videoda yıldırım kuşuna girerken neleri yapmanız gerekiyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bunların hepsini tek tek anlatacağım. Bu arada arkadaşlar bu e, zebella videolarını eğer ekipçe yapıyorsanız e, noktasına kadar bilmeniz gerekiyor. Bu yüzden böyle videoları izlemeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Yani bu videoyu açıp e, ekibinize veya arkadaşlarınıza izletebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yıldırım kuşunun e, en önemli püf noktaları neler? Şimdi böyle dört tarafa yuvarlak bir şekilde ayrılmayacaksınız. E, sağlı sollu iki tane alan oluşturmanız gerekiyor. Yani neden e, sağlı sollu e, karşılıklı dizildiğimizde videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Böyle dizilmeniz gerekiyor. Normal bir şekilde sağdan soldan vuracaksınız. Piyadeniz çok önemli. Bakın burada piyademiz kışkırtma atamıyor. Ve sanırım aynen ben orada sağa çektim bakın. Evet, piyadeleriniz çok önemli. Klanınızda sağlam iki piyade olması çok önemli. Şurada durdurayım. Bakın arkadaşlar, öncelikle mana taşı atıyor. Gördünüz mü? sekizli mana taşı attı. Ee, eğer mana taşını almazsanız bu kuş hasar almıyor. Haberiniz olsun. Mana taşlarını toplamanız gerekiyor. Hani belli bir hasar indirdikten sonra mana taşı geliyor. Şimdi bunları anlatıyorum ki elitte bunlar çok çok işinize yarayacak. Ee, ama mana taşını almadan önce ortaya geliyorsunuz. Neden ortaya geliyorsunuz? Çünkü bakın yani yukarı aşağı iki tane top attı. O top attığı yerlerde mesela biri yukarı biri aşağı attı ya. Oradaki su bölgesinde çok yüksek bir hasar alıyorsunuz. Yani muazzam bir hasar alıyorsunuz. Bu yüzden bu topu attığı zaman o suda olmamanız gerekiyor. Yani arkadaşlar mana taşları atıldığında direkt toplamaya gitmek yerine ekipçe iki gruba ayrılacaksınız. İki grup da ortaya toplanıyor. Bu kırmızı topların, elektrik topların attığı yeri gördükten sonra onların tersine doğru mana taşlarını topluyorsunuz. Bu kadar basit, easy yani. Bakın gördünüz mü? Bir tane arkadaşın üstüne böyle bir şey attı. Bu ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bu arkadaşın üstüne yıldırım düşecek.
Ve bundan üç tane atıyor. Şimdi elitte daha net anlatacağım. Bu e, arkadaşınızın e, direkt e, toprak alana kaçması lazım. Suya kaçarsa sudaki herkes, yani yanında bile olmasanız herkes o şeyden hasar alıyor. Bakın bir tanesi de buraya atmış. Buradan üç tane atıyor arkadaşlar. Bakın yukarıdaki arkadaş suda olduğu için çok fazla hasar yedi, gördünüz mü? Zaten öldü kendisi, T R Kral. Elitte arkadaşlar bu çok çok önemli. Bakın sağa sola top attı, gördünüz mü? Direkt yukarıdaki ve aşağıdaki mana taşlarını toplamanız gerekiyor. Mana taşlarını toplamazsanız hasar sıfır. Bakın şu arkadaşa mesela şimşek attı, gördünüz mü? Bakın. Şu. Bak hala suya geliyor, gördün mü? Bak bak suya geliyor. Ben kaçmaya çalışıyorum bak. Ne kadar hasar yedik gördünüz mü? O, yani suda olduğunuz için kaçamıyorsunuz bile. otuz k hasar yedik. Şimdi bu, bu kuş normal bir kuş olduğu için bu kadar hasarlar, e, bu hatalar görmezden gelinebiliyor. Dediğim gibi püf noktaları bunlardı. Şimdi elitte daha detaylı anlatacağım. Şimdi elitte arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şeyler biraz daha farklı. Evet arkadaşlar, normal kuş aldıktan sonra e, elitine geliyorsunuz ve eliti iki buçuk milyon canı var. Şimdi arkadaşlar elitinde şöyle bir püf nokta var. Bunları size anlatayım. E, mana taşları sekiz değil on üç tane oluyor. Yani on üç kişi toplamanız gerekiyor. İkinci olarak arkadaşlar e, bu kuşun iki buçuk milyon canı var ve e, mana taşlarını atmasının belli bir hasarı var. bir nokta yedi milyon hasara ne kadar çabuk indirirsen e, o kadar iyi senin için. Neden? E, çünkü bir nokta yedi milyon hasara indirdiğinde mana taşı atıyor. Anladın mı? Yani mana taşını ne kadar erken toplarsan o kadar da çabuk bitirirsin. Bakın arkadaşlar ilk başta bir nokta yedi milyon canını ne kadar hızlı indirirseniz o kadar iyi. Şu hareketten kaçmanız gerekiyor. Zaten menzili bunun bayağı var. Bunlar rahatça kaçabilirsiniz. Burada direkt e, Vanot'un lafa dönüyor arkadaşlar. Bunun sebebi de en çok hasarı o vurduğu için. Bakın burada zaten gözüküyor. Bir bizim tarafa bir aşağı tarafa top attı. Kırmızı top. Hemen yukarı geçiyoruz. Bu aşağı taraf sabit kalıyor. Vurmaya devam ediyor. Bakın. Şimdi burada durdum arkadaşlar. Yukarı kalkıp e, aşağı indiğinde sizi olduğunuz konuma doğru fırlatıyor. Yani top attığı konumdan hızlıca uzaklaşmanız gerekiyor. Yani hızlı bir manevrayla ters tarafa gitmeniz gerekiyor ki sizi fırlattığında elektrik sulu yere atmasın. Yani suda elektrik olan bölüme atmasın. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Bir sol tarafa attı, bir de üstümüze doğru attı. Yani bizim kaçmamız için sıfır bir olanak bıraktı bize. Gördünüz mü? Sıfır bir olanak. Yani direkt aşağıya kadar yürümemiz lazım. Bu da zaman kaybı demek. Yani hızlı bir şekilde sağa ya da sola kayamıyorsunuz. Aşağıya ya da böyle hafif bir manevra yapmanız gerekiyor. Çünkü sizi suya atmaması gerekiyor. Suya atarsa hani o yukarıdan kalkıp vurduğunda çok hasar alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar benim bak hızlıca sağa geçmeye çalışıyorum ve hop, yani tam ortada kalmışım, gördünüz mü? Hani yine hasar yiyorum ama diğer arkadaşlar kadar değil.
Bakın atacağı yeri tahmin etmeye çalışıyoruz. Yukarı attı ve bir de aşağı attı. Direkt oradaki mana taşlarına koşuyoruz hızlıca. Yani iki kola ayrılmayı unutmayın. Sakın dört kola değil iki kola ayrılacaksınız. Şimdi baktınız arkadaşlar burada mana taşlarını attı. Canına bakın bir milyon altı yüz yetmiş altı k. Ve e, bir milyon altı yüz yetmiş altı k indirdiğimiz süreye bakın iki buçuk dakika. Yani iki buçuk dakikada buraya kadar indirmişiz. Bu bizim için çok kötü. Yani almamız için bunu bir buçuk dakikada yapmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar mana taşını attıktan sonra normal şeyde de anlattığım gibi üstünüze bir yıldırım koyuyor ve belli bir saniye sonra o yıldırım patlıyor. Sudaysanız mükemmel bir hasar vuruyor. Yani yanınızda kimse olmasa bile direkt karaya çıkmanız gerekiyor. Şurada baktığınızda çok da anlaşılmıyor kimin üstünde olduğu. Bakın karaya çık gibisinden bir uyarı veriyor. Tabii ki o adrenalinde bunu okumadım ben. Yani okumadık daha doğrusu. Ee, bu böyle bildirim tek sana geliyor. Haberiniz olsun. Ondan önce de şöyle bir şey var. Bakın isminizin üstünde. Hani daha net görmek için o yazıyı kaçırdım diyelim. Hızlı geçti diyelim. Böyle bir bildirim geliyor. Bak. E, hasar bölümünün altında e, senin üstünde bir şey belirliyor. Onu gördüğün an direkt karaya kaçıyorsun. Bakın ben de burada e, şey yapmaya çalıştım. Arkamda adamlar geliyor diye aşağı doğru kaçmaya çalıştım. Yanlış. Bak direkt karaya kaçsaydım. Yanlış, bak gördünüz mü? Direkt karaya kaçsaydım hiç kimse hasar görmeyecekti. Ben de hani orada adamlar geliyor diye şey yaptım. Hani aşağı doğru kaçtım ki gelen adamlar zarar görmesin ama yanlış arkadaşlar. Dediğim gibi bu mesela alamadığımız maç. Bakın bütün hatalarımızı gözden geçirme fırsatımız oluyor. Ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Karaya kaçacaksınız. İstersen karada otuz kişi olsun. Çünkü çok az hasar alıyorlar. Yanındakiler hasar alıyor daha doğrusu. Bakın böyle karaya kaçtığınızda e, aldığınız max hasar şöyle bakın bir K. Diğeri üç K hasar aldı, onun sağınması yok. bir K hasar alıyorsunuz. Şimdi fark ettiyseniz üçüncü dakika, üçüncü dakikayı geçti, bir nokta altı milyon hasar var hala. Ha, bu da senin için imkansız gibi bir şey. Zaten bu saatten sonra da alamıyorsunuz. Bunu uzatmadan aldığımız efsane videoya geçelim. Bu sefer arkadaşlar yani yetmiş K'dır, seksen K'dır fark etmeden kaliteli adamları, Discord'da olan kişileri tespit ettik. Anladınız mı? Bu arada arkadaşlar elit kuşa başlamadan önce sağdan soldan keşif atıp hasar buff'ını almayı unutmayın. Bu arkadaş başlatıyor. Bakın piyadeniz başlatıyor ve saldırıya geçiyorsunuz. Zaten belli bir süre sonra kendisi saldırıyor. Bakın. Bakın arkadaşlar önemli olan yerleri size tekrardan anlatacağım. Hani daha çok beyninize girsin diye ilerleten olur, hızlı ilerleten olur. Buraları da görsün. Şu çemberden zaten kaçarsınız. Basit bir şey.
Bakın hop dur. Şimdi e, burada bakın e, Vanut'un lafı yine kilitlenmiş. Çünkü kendisi kinle arası çok sağlam ve en çok hasar vurana yönlendiği için direkt o arkadaşa doğru gidecek. Onun nerede olduğunu bildiğiniz için ben hiç canlanmadan buradan sol taraftan patır putur vuruyorum. Ha yok ben onun nerede olduğunu nasıl bileceğim diyorsanız bakın üstünde işaret çıkar. Gördün mü? Yani sana gelecek. İlk hamlesini sana yapacak. Burada bizim piyadelerin aslında kışkırtma atıp çekmesi lazım. Ama tabii ki bir belli bir saniye çeki atamıyorlar. Bak burada Muka arkadaşımız kışkırtma atıyor. Direkt kendisine çekiyoruz. Hızlıca vurmaya devam ediyoruz. Hasar farkına bakın ya. Toplar attığı yere bakın. Bir yukarı bir de aşağıya atıyor. Bakın. Yani sağdaki adamların hızlıca aşağı inmesi gerekiyor. Şimdi bazı arkadaşlar şu köşelerde durmayı e, öneriyor. Hani köşelerde durun hızlıca kaçın diye. Böyle bir atma yaparsa, yani böyle bir atış yaparsa o köşedeki adamın kaçma ihtimali yok. Neden mi? Şimdi bakın Hilmi arkadaşımız öyle yapıyor ve geçemiyor. Bakın geçemiyor. Hop. Hilmi'yi bak nereye atıyor gördün mü? Ortaya atıyor ve çok muazzam bir hasar yiyor. Canı yani yetmiş k canı varsa kırk k'ya kadar iner. Ve biz hala vurmaya devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde. Şimdi durduracağım. Şimdi arkadaşlar bir milyon yedi yüz hasara ne zaman gelmişiz? bir dakika on sekiz saniye. Yani yaklaşık bir dakika on beş saniye erkenden gelmişiz bu hasara. Bu ne demek biliyor musunuz? Az önce iki buçukuncu dakikada attığı mana taşlarını şimdi atacak. Bu da size zaman demek. Bakın arkadaşlar mana taşlarını attı. Gördün mü? Bu ne demek arkadaşlar? Mana taşlarını hızlı toplayacaksın ve dakika zaten dakikaya karşı yarışıyoruz. Bu videoda göreceksiniz efsane. Son salise, son salise belki de kurtarıyoruz. Mana taşlarını attığında ortaya toplanıyorsun kanka. Bitti. Toplandın. Sağa attı, bir de tam karşı tarafına attı. Hemen yukarı. İki ekip oluşturdunuz ya, bir ekip yukarı bir ekip aşağı. Bu kadar basit. Şurada baktığımızda hasarlarda gördük. Bakın süvarinin üstüne atmış. Diğer arkadaş atmış iki tane, gördünüz mü? Hemen ortaya çıkıyorlar, iki K hasar yiyor. Bu kadar. Süvari alana bak ya. <laughs> Süvari almak mantıklı değil. Yani mantıklı burada eğer uzaktan vuran süvarileriniz varsa. Şimdi arkadaşlar ortaya toplanıyorsunuz. Diğer mana taşlarını topluyorsunuz. Hızlıca. Hızlıca diğer mana taşlarını topluyorsunuz. Bakın. Mobilden oynamak bir de zor biraz.
Bakın bizden birinin üstünde şey var. Gördünüz mü? Çıkmıyor. Bak bak. Suda kalıyor mu? Suda mı kalıyor? Yok, güzel. Tam uçta kalıyor. Uçta kalması bizi kurtarıyor. Bakın sersemliyor. Sersemlediğinde direkt şeyleri atıyorsunuz arkadaşlar. Hızlıca. Eserlerinizi falan atın. Baksana nasıl güzel gözüküyor ya. Kışkırtma atıyor, gördün mü bak. Kışkırtmaya bak. Çok akıllı vuruş, gördün mü? Kışkırtma attığı için kafan rahat. Yani sağdan soldan hızlıca vuruyorsunuz. Bakın fark ettiyseniz yavaş yavaş geri çektim orduları. Bunun sebebini anladınız mı? Yetenek sırasını biliyorsun. O yüzden yavaş yavaş geri çekiyorsun. Zaten bizi işte yönlendiren arkadaşlar militan biliyorsunuz. O da yavaş yavaş yönlendirdiği için güzel bir e, görüntü ortaya çıkıyor. Yavaş yavaş geri çektim ben. Bakın arkadaşlar, kırmızı işaret kimdeyse ona yönlenecek. Gördünüz mü? Şimdi T R Muko kışkırtma attığı için ona dönüyor. Bir yukarı bir de bizim tarafa top attı. Hemen aşağı çıktık, gördün mü? Hemen çok hızlı bir şekilde aşağı gidiyoruz. Bazı arkadaşlar yine kaldı bakın. Ama hızlıca çıkabilirler yani. Muko'nun arkadan kışkırtma atması lazım. Attı kışkırtma, dönecek şimdi bakın. Ve şu an dördüncü dakikada yedi yüz K hasar kaldı. Yani bizim yapmamız için iki dakika var. Ama şimdi mana toplayacağımız için ucu ucuna atıyor bakın. Tam eser atacağım zaman havaya kalkıyor bu arada. Atamıyorsun. İptal ediyorsun. Ondan sonra bakın ortaya toplanıyorsunuz. Neden ortaya toplanıyorsunuz? Sağa ve sola. Ay bak hiçbir şey olmayacak, merak etmeyin. Ortada adam bile olsa çok hasar yemiyor. Çünkü toprakta. Bak toprakta. Hop. Bakın ben burada direkt sol tarafı topluyorum. Çünkü yukarı aşağı top atmadı burada. Hani e, sağa sola ya da yukarı aşağı top atma mevzusu var ya, onu atmadığı için biz avantajlıyız. Direkt ben gittim toplamaya. Hani şimdi de bakın topladığımız tarafa atıyor. Yani oyunu çevirme noktası burası. Manaları topladığımız tarafa kırmızı topları atıyor ve biz de hızlı bir şekilde diğer mana taşlarını topluyoruz. Bu taşlar zaten yüksek miktarda can veriyor. Bakın burada bir arkadaş çıkmıyor, gördünüz mü? Üstünde alev var, çıkmıyor ve of orası mahvoluyor yani. Ve arkadaşlar devam. E, şimdi sersemleyecek, yedi yüz K canı var ve bizim bir dakikamız var. <laughs> Bir dakika süremiz var bakın. Ve go. Bir dakika süremiz var. Burası çok mükemmel. Yani altı buçuk dakika olmadan almamız gerekiyor. Yoksa eliti öldürseniz bile şeyi saymıyor. Çerçeveyi vermiyor. Bakın saniyeler kaldı. Bir dakikadan az süremiz var. üç yüz K canı kaldı. Mükemmel şekilde ilerliyoruz. Öfkelenmesine bir dakika var ama sizin e, çerçeveyi alabilmeniz için bunu otuz saniye önceden almanız gerekiyor. otuz saniye önceden alamazsanız çerçeveyi vermiyor. Yani öyle, bilgiler öyle.
Yani altı dakika otuz saniye olmadan öldürmemiz gerekiyor. Bak yüz altmış K canı var. Mükemmel bağırıyoruz burada. Bak burada mükemmel bağırıyoruz. Bunun e, videosunda Oyun Militanı kanalından bulabilirsiniz. Hani mükemmel bağırıyoruz burada. Çok mükemmel. Bakın beş, dört, üç. Buradaki heyecanı hissettim. on beş K canı bak. iki gördün mü? Son saniye. Bak. Süreye bak, baskın süresine. altı buçuk dakika. Son saniyede aldık. <laughs> Anladınız mı? Bakın arkadaşlar, buradaki heyecanı belki konuşarak size hissettiremedim ama dediğim gibi ben videoyu paylaştıktan ertesi gün, yani yarın Oyun Militanı kanalından bulabilirsiniz bunu. Sesli halini bulabilirsiniz. Okey. Sesli hali çok mükemmel. Şimdi bende sadece tablet olduğu için sesli halini koyamadım. Maalesef ses gelmiyor çünkü. Çünkü dünya chatinde alamazsınız diyenler vardı. Yani milyonluk klanlar vardı. yirmi iki milyon adam olan klan alamadı. on milyonları var. Yani daha bizim klanda on milyon yok. Adamda yirmi iki milyon var. iki tane de on milyon var o klanda. Onlar iki üç kere deneyip alamadılar. Şimdi onlar da sağ olsun bizi tebrik etti ama işte bazı e, sevmeyen insanlar vardı elli ikinci sunucuda. Onlar da biraz ders olmuş oldu. E, son otuz saniyedeki sesleri merak edenler Oyun Militanı kanalına kesinlikle gitsin. Yani mükemmel bir sonuç vardı orada. Haberiniz olsun. sekiz K hasar var. yirmi dokuzuncu saniye. İlerlettim hala yirmi dokuzuncu saniye sekiz K hasar. Ve saniyeyle birlikte sıfır oluyor. Yani saliselik bir fark var orada. Anladınız mı? Direkt sıfır oluyor. Durdura durdura yaptım görün diye. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Anlamadığınız yerler varsa yorumlarda yazın. Ben size cevaplarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.